Malzemeleri buldum. Keşke düşürmesem ha çok ağırmış. Oh, hayır olamaz. Yumurtalar paramparça oldu. Neyse bir fikrim var masanın altında. Benim küçük ejderha kralım. Küçük ejderhalarıma merhaba. Anneniz gelmiş. Ah tamam harika. Yüce bu kesinlikle tavuk yumurtası mı? Emin misin çok garip görünüyor. Hiç böyle bir şey görmemiştim. Ama bende hiçbir şey yok. Garip. Nereden aldın onu? <laughs> Neyse. Nereden aldıysa artık orada yok. Hadi yemek yapalım. Bu kocaman yumurtayı bir şekilde kırmamız gerekiyor. Neyin yardımcı olacağını biliyorum. Dövüş becerilerim. ki <laughs> ya. ay. <gülüyor> Yüzü nasıl asın? <laughs> Neyse o yumurtayı kırmanın bir yolunu bulacağım. Tabii ya. Benim çok ağır bir çekicim var. Torun kim olduğunu biliyor musun? Gerçi o kadar da önemli değil. Neyse bana bu çekici hediye etti. Ay, harika. Parçalandı çatlak. Gördün mü? Ah, okay. i̇yi misin Suzy? Her şey yolunda mı? Ve sonra yumurtayı bir kaseye kırmamız gerekiyor. Yaşasın sarısı işte sırada ne var? Tabii ya un. Leli neredeyse? Hiçbir şey göremiyorum. Siyosi burada mısın? Ah işte burada gözlüklerim kirlenmiş. Ay şimdi hapşırdım. Neyse harika kurtulduk ondan. Şimdi ise süt ekleyelim. Şimdi her şeyi iyice ellerimizle karıştırıyoruz. Vay canına. Hamur yumuşacık olmuş. Slime gibi. Hazır. Şimdi onu hemen böyle açmalıyız. Çok kolay bir şey. Bu çok rahatlatıcı. Siyuze sen çok iyisin. Aferin. Hamuru kendin yaptın. Evet biliyorum Lili. Şimdi güzel bir desen elde etmek için bunu kafese eklememiz gerekiyor. Şimdi fırına gönderiyoruz. Hamurumuzu tamamen pişirilene kadar pişirmemiz gerekiyor. Kendi işimi bitirdim. Şimdi sen Lele. Bir düşünsem. Bir yerlerde küçük bir dondurma çubuğum vardı ama çok küçük. Daha büyük bir şey düşünmem gerekiyor. Aha tabii ya. Bu tahta harika olacak. Dondurma için bir çubuk. Sadece biraz düzeltmemiz gerekiyor. Sizi korkma. Yaptığımı biliyorum. Hey. Oh, i̇şte bu. Ay Suzy üzgünüm. Bilerek yapmadım. Sorun değil. Neyse. Göster ne yaptın. kırdım. Neyse eşyaları fırlatmamalıydım. Şey büyük anne umarım fark etmez. Baksana harika değil mi? Vay be ne kadar havalı. Ah, Lili tamamen unutmuşum yemeği çıkarmalıyım. Tamam değil. Vay be nasıl da güzel. Lili baksana çok iyi olmuş. Şimdi hamur sıcakken külah yapmalıyız ondan. Şimdi güzel oldu. Nutella'yı içine dolduruyoruz. Görmek ister misin? Ben de çok sevdim. Aferin bize. Şimdi dondurmayı kendimiz yapmalıyız. Dondurma için süt e ihtiyacımız var. Şimdi onu kaselere dökeceğiz. Ah, neden açılmıyor? Ah, hayır. Sütü döktüm. Elbisem saçım makyajım mahvoldu. Ah, al şu havluyu. Teşekkürler Lili. Of oh, başlıyoruz. Şimdi sütü kaseleri döküyoruz ve biraz şeker ekliyoruz. Önemli olan abartmamaktır. Harika. Sırada ne var? Tabii ya. Hadi çilek şurubu ekleyelim. Harika bir fikir. Daha fazla doldur. Süper mega tatlı olsun. Sorun değil Lele. Kasem'e ve seninkine biraz çilek şurubu ekliyoruz hazır. Ve şimdi en ilgin şey başlıyor. Blender. Oh. Yeah. Harika. Aferin bize. Vay canına. Çok iyi. Şimdi ise buzdolabına koyacağız ve bekliyoruz. Ah, biraz dinlenebiliriz. Hey. Ah, ah tanrım Lili. korkuttun beni. Selam Suzy. <laughs> bir çubukteki yeah. buzlu şekerim için bir fikrim var. Buzdolabında çok fazla dondurma var. Ve hepsine ihtiyacım var. Şimdi hepsini böyle dikdörtgen şeklinde koyacağım. Hadi bakalım. Harika. Kocaman bir dondurma parçası oldu. Şimdi ev yapımı kocaman çubuğumu içine sokuyoruz. Ve. Sadece kapatacağız üzerinden. Unutmayalım. Düzledik. Ama bir şeyler unuttum. Bana versene. Biraz buradan da düzeltmeliyiz. İşte şimdi mükemmel olmuş. Aynen. Bunu kendim nasıl düşünmedim ya? Ah dondurmam. Muhtemelen çoktan hazır. Evet. Çilekli dondurmam hazır. Şimdi ona waffle külahıma koyacağım. Şuna bak. Sihir. Kocaman bir dondurma oldu. Harika değil mi? Bunu kendim yaptım. Şimdi onu külaha koyuyoruz. Hazır. Ay be, bu hayatımda gördüğüm en güzel dondurma. Dondurma hazır. Biz iyiyiz. Evet ama sanırım bir şey unuttuk. Hmm tabii ya. Çikolatayı tamamen unutmuşum. Dondurmayı çikolatayla kaplamam gerekiyor. Tam ihtiyacım olan. Suzy, tüm bu çikolataları çabucak nasıl eritebileceğimi biliyor musun? evet, biliyorum. Su ısıtıcısına ihtiyacım var. Şimdi onu açacağız. Kaynayana kadar bekleyeceğiz. Ve kaynar suyla çikolatayı kaplayacağız. Böylece çabucak eriyecek. Vay canına Susi, sen çok zikisin. O kadar havalı hayat hilelerini biliyorsun. Ben de paketleri almak için cımbız kullanıyorum. Çünkü yanmak istemiyorum. Ah oley şimdi çikolata gerçekten eridi. Tamam şimdi tüm dondurmaları bununla kaplamalıyız. Ne kadar güzel bir şekilde kapladık. Mükemmel akıyor. Çok işte açıcı görünüyor. Tamamdır ne eklesek? Yes. Tabii ya. Oreo'ya işte acım var. Hey. Ama kurabiyeleri değil. Oh. Aynen öyle. Oreo'dan daha iyi bir şey olamaz. Aynen öyle ablacığım. Şimdi bu kırıntıları sürpeceğiz. Okay. <laughs> yeah. Ne kadar güzel. Zaten tadına bakmak istiyordum. Ah. Hadi kaldırmaya çalışalım. Oh, dondurma çok ay. Yaşasın. Bunu yaptık. Aa, mükemmel görünüyor. Şimdi tamamen donması için buzdolabına koymamız gerekiyor. Harika. Tamam sığdı. Vay canına şimdiden donuyor. Ben de böyle bir şey yapmak istiyorum. Süsleyeceğim. Elimde bir paket gökkuşağı tuzu var tek yapmam gereken açmak ama zorlanıyorum. Ha bir fikrim var. Squeeze oh. Ah ama tanrım döküldü ama açıldı. Evet ben de şimdi süsleyebiliriz. Baksanıza. Hadi. Evet pasta süsü çok güzel. Şimdi buraya bir şey dökeceğiz. Çok daha güzel olacak. Ne kadar tatlı bir şey. Hazır. Ay, Lili, ne oldu sana? Nereye gidiyorsun? Ah, dondurmam donmuş. Evet, harika. Öncekinden bile daha iyi oldu. Ne kadar havalı. Suzy, sen ve ben çok iyiyiz. Böyle dev dondurmaları yapabildik. Sadece şu küçüklerle kıyısla. Lili, hadi çabuk deneyelim. Hey. Hmm, ama bir şeyler ters gidiyor. Buradan ısırmaya çalışacağım. Hey. Böylesi daha iyi. Ben de denemek istiyorum. Vah canına. Gökşah pasta süsü işini yapıyor. Bu çok lezzetli. <laughs> ah duramıyorum. <laughs> ah, çok iyi. Bayıldım. <laughs> Leli tadına bakmak ister misin? <laughs> Ay, evet Suzy. Çok lezzetli dondurman var. Sen de denemek ister misin? Tabii ki. Vay canına ne kadar lezzetli. Ben böyle bir şey hiç denememiştim. Dondurmaya bayılırım. Ve şimdi bu benim en sevdiğim tatlı. Yeah. Suzy sana tamamen katılıyorum. Çikolata ve dondurma daha iyi ne olabilir ki? Hey siz burada ne yapıyorsunuz? Dondurma mı yiyorsunuz? Çorbayı bitirdiniz mi? Ah, tatlı yemeden önce hiç iyi yemek yediniz mi? Çabucak her şey temizleyin. Tembel olmayın. Daha iyi silin. Çok iyi. Aferin kızlar. Pekala ayılar. Biraz kola ister misiniz? Ay, keşke dünyadaki her şey kola tadında olsaydı. Öyle değil mi ayıcık? Ay, alındım. Aa ayıcık burada balını unutmuş. Sanırım biraz denesem sorun olmaz. Hmm, ayıcık benden çok lezzetli bir balı saklıyormuş. Bir fikrim var. Peki ya koladan bal yaparsak? Kolaya biraz bal ekleyelim. Bence bu harika olacak. Hazır. Tamam, gereksiz her şeyi temizliyoruz. Şimdi şeyi kapatacağız ve iyice sallamaya başlayacağız. Salla. Tam önümüzde buzdolabını görüyorum. Şişeyi tamamen donuna kadar soğukta tutmalıyız. Hmm, kola ne zaman bal haline dönüşecek? Ay işte bu hazır. İşte işe Umarım lezzetlidir. Vay canına ne kadar da tatlısın. Emma kesinlikle buna bayılacak. Vay canına kol mu? Ama neden akmıyor? Bu şaka mı? Hı? Basman gerekiyor. Aa, anladım. Çok ilginç ve sıradışı. Çok iyi olmuş ya. Aferin sana. İşte dönüyoruz. Aa, bakalım dondurma. Çok lezzetli. Bitti mi? Ee, ne yapacağım şimdi? Aww. Of ya. Tüm her şey bitti. Bingo. Ama bir fikrim var. Şimdi kendi dondurmamı yapacağım. İhtiyacım olan tek şey anında dondurma spreyi. İşte burada. Ay, çok hızlı. Ama bana uygun. Herhangi bir yüzeyi dondurabilir. Ve daha sonra kendi benzersiz dondurmamızı yapabiliriz. Tamamdır. Kola halkaları yapacağım. Şimdi her şey karıştırmam gerekecek. Aa, muhteşem. Dondurma kola tadında olacak. Tamam neredeyse hazır. Sadece keseceğiz ve böyle saracağız. Kemal lezzetli ve çok güzel oluyor. Çabuk Emma'ya getirelim. Dikkatli ol kulemi mahvettin. Bunu sonraya bırak. Şunun tadına bak. Pekala tamam. Aa, aferin Britney. Dondurma mükemmel. Kola ile jelibon harika. Aa, gerçekten bitti mi ya? Nasıl oldu böyle? <laughs> ne? Birilerin partisi mi var Ve Beni çağırmadılar mı? Bunu dün miyim? fark etmedi bile. Aa, bakalım harika bir fikrim var. Dondurmayı kendim yaptım. O zaman celibon da yapabilirim. Her zamankinden daha kolay. Her şeyi karıştırıyoruz. Ve şimdi dikkatlice kalıplara dağıtabiliriz. Bir ayıcık, iki ayıcık, üç ayıcık. İşte bu. Tüm ayıcıklar dolmuş. Test ettik. Hazır. Tamam çıkarabiliriz. Ayıcık sen misin bu? Ayıcık tatlısın. Şimdi sonsuz bir koladan bonlar yapabilirim. Emma'ya götürmeliyiz. Emma! Dikkat et. Sana doğru gidiyorum. Ah, pardon. Ben dans ediyordum. Tadına bak işte. Kendim yaptım. Hoşuna gitti mi? Hadi çak. Burada ne var? Kola, şeker ve kakao. İyi e, bu ne? Ne of? Oh. Ve boş bir kutu mu? Ha anladım bu bir kalıp bir fikrim var. Şimdi malzemeleri karıştırıyorum ve tabii ki kolayı da unutmuyorum. Karıştırmak kaldı. Sanırım lezzetli bir kola kekine sahip olacağım. Aa, bu? Hazır. Bu kokuyor. Emma'ya gidiyoruz. Şimdi onu korkutacağım. neden bu kadar güzel kokuyor? Britney benim için ne yaptın? Vay canına denemek için sabırsızlanıyorum. Mmm, nefis. Britney aferin sana. Profesyonel bir kaykaycı arenaya giriyor. Aa, engelleri yaşıyor. Ama bu ne böyle? Pamuk şeker makinesi mi? Evet. Çok lezzetli. Ne yapsam acaba? Ha, kola tabii ki. Biraz ekleyelim tabii. Evet, şimdi makineyi açıyoruz. Aa, baksanıza ne oluyor? Koladan pamuk şeker. Tanrım! bir sürü istiyorum. Kocaman. Evet işte böyle. Ve son dokunuşlar. Aa, böyle yapacağım. Biraz şuradan keseceğim. De böyle hazır kedicik. Elma sana bir sürprizim var. Aha anneciğim bu ne bir şey ya? Bu kedicik tadına bakalım. Vay canına inanılmaz derecede lezzetli. Harika. Mükemmel mutfakta bir şeyler pişirdiğini istiyorum. Ne? Pankek mi? Belli ki biraz kolası eksik. Sana büyük annem onun tavasına ödünç almanın sakıncası olmaz kaynamaya başlıyor. İşte gizli malzeme ve hızlı. Kola'dan pankek büyük annenin yaptığı kadar ilginç değil ama çok lezzetli. Hazır. Bu bitti. Afiyet olsun. Aa, bu ne böyle? Kola jölesi mi? Melik'in çörünüyor. Peki tadı nasıl? Uy, hiç de iyi değilmiş. Britney bu sefer pek iyi olmamış. Vay canına karamelden kristaller. Kafalı görünüyor. Aa, sana daha yakından bakmalıyız. Mikroskopum nerede? Ay çok iyisin. Aa, kol ne yapıyor şurada? Neden ona ihtiyacım var? Anladım. Tabii ya. Kolada kristaller yapabiliriz. Neden bunu daha önce düşünmedim ki? Bu çok kolay karışım Yine kontikçe hepsini bir bardağa dökmek. Bir çubuk aldık. Şeker. Ve tabi ya bir saç takası. Kristali böyle bırakıyoruz ve bekliyoruz. Altınlar büyümeye başlıyor. Kısım çok lezzetli olmalı. Çabucak Emma'ya götürelim. Herkese merhaba. Ya ne yapıyorsun? Video yapıyordum. What? Ah, tamam tadına bakalım. Vay canına leziz. Şikolata içmek benim için sorun değil. Ya bir şişeden biraz daha fazlasını içsen? <laughs> Lastik eldivenlere ihtiyacım var. Tüm şişeleri böyle alıyoruz ve bantla yapıştırıyoruz birbirine. Böyle güzel bir şey ortaya çıktı. Bakalım şuradan sabitliyoruz. Biraz tutkal ekleyelim ve yumuşacık bir şey oluyor. Ve bulut gibi. Pamuk tamamdır. Ve üzerine böyle yapıştırıyoruz. Anladınız mı ne olacak? Evet yumuşacık bir şey çok güzel hediye. Kendime pedikür yapalım. Aa, Vay canına bu bu benim için mi? Her zamanki gibi zamanında geldin. Üzerinde ödev yapmak çok kolay. Ve ayını da oturtabilirim. Harika. Gördüm sanki. Vay canına kelimelerin geri alıyorum bu havalı. Hadi. Hadi bum bum bum. Bu çok havalı. bir Ne istiyorsun? Çok yoruldum. Ne istiyorsun? Suzy senin için hayat hile var. Baksana bu çok harika bir şey. Eğer her şeyi doğru anladıysam o zaman nört şekerlerine ve şeffaf plastik e bir pipete ihtiyacımız var. Tamam dur şekerleri yemeye bana ver. Ben de bu arada saç kurutma makinesini alacağım. Çalışmıyor hadi. Oh, hadi çalış. Ben sorun ne? Evet saç kurutma makinesi çalışıyor. Hepiniz çok komiksiniz. Şimdi bakalım işe yarıyor mu? Vay canına baksana. Makineyi böyle yönlendiriyorsun ve çalışıyor. Vay canına, bu çok güzel. Evet oğlumla şeker yakaladım. Harika hadi bir çak. Ah çok erken uyandım. Belki TikTok'ta benim neşelendirecek bir şeyler bulurum. Vay be havalı bir video. Hemen denemeliyim bunu. Sanırım dişlerimi çoktan fırçalamayı bitirmişim. Acele etmeliyim. Suzy baksana. Özür dilerim ama TikTok'ta video buldum. Ver canına hadi kontrol edelim. <laughs> Ay işte bu. Al sana güzel çiçekler. Çok tatlı Alex. Böyle bir güzellik için çiçekler sorun değildir. Tamamdır. Şimdi bonibonları yiyeceğim. Bir paket sikit olsa ihtiyacım var. Aa, henüz kahvaltı yapmadım. O yüzden yedim ve dişlerimi de temizlemeliyim. Ama öncelikle bunu kontrol edeceğiz. Bu ipi aldık. Bonibonları taktık ve... Baksana Suzy. Neredeyse her şeyi yaptım. Şimdi suya daldırıyoruz ve bekliyoruz. Vay canına ne kadar güzel. Aray sen gerçek bir birimin sonusun. Al işte böyle bir vuruş daha. Vay canına bu ilginç videoda ne böyle? Bunu acilen Suzy'ye göstermem gerekiyor. Oh, hayır. Tamam bir bir. Sana döndüğümde göstereceğim. La, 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 la. Çok eğlenceli. Mümkün olduğunca yükseğe atlamak istiyorum. Suzy. Oh üzgünüm. Senin için bir videom var. O zaman kontrol edelim. Öncelikle karamel yapmamız gerekiyor. Bunun için şeker bize yardım edecek. Aa, ne kadar tatlı bir şeker. Bir tencereye döküyoruz ve eritiyoruz. Alex ocağın sonunu kadar aç. İşte bu gördün mü? Bu şeker eriyor ve şekersiz karamele dönüşüyor. Her şeyi böyle karıştırıyoruz. Neredeyse hazır. Pekala sırada ne var? Bundan sonra bir karıştırıcıya ihtiyacım var. Mikser burada. Şimdi başlıyoruz. İkinciye ihtiyacımız yok. Sadece bir tanesi. Ve şimdi çalıştırıyorum. Mükemmel Suzy. Hafifçe böyle çırptık hmm. ve... Hmm, sanki garip bir şey oldu. Hmm, tadına bakalım. Okay. Belki tadı harika olur. Hmm, ne kadar lezzetli. En azından lezzetliymiş. Şimdi tadına bakacağım. Evet tatlı. Tabii çok az oldu ama yine de lezzetli oldu. Vay be yine havalı bir video yakaladım. çok <laughs> çabuk Suzy'ye göstermeliyim. Kesinlikle bunu kontrol etmeliyiz. <laughs> ne güzel baloncuklar oluyor. Hey hey boom. Oh Suzy yine sabun köpüğünü döktüm ama buna bak. Hey <laughs> böyle bir şey olamaz. <laughs> tamam kontrol edelim. Hadi gidelim. Yaşasın Suzy. şimdi ne ihtiyacımız var? Bir saniye. Kapağı olmayan boş bir kol şişesine ihtiyacımız olacak. Böyle takıyoruz. Bu işte ciddi bir şeydir. Hadi daha büyük bir şey alalım. İşte bu. Baksana üzerine böyle pipet alacağım. Ha bıyıklarım var. Daha ciddi görünüyor muyum? Bir, iki, üç. Çek. Harika. Pipeti böyle kavanoza koyuyoruz. Ve Alex. içebilirsin. Vay be Alex. Bunu içerken neden bu kadar çabuk patlamıyorsun? Bulamazsın. Evet, her zamankinden daha kolaydı ama karnım biraz. Oo, fazladan gaz çıktı. Üzgünüm sözü. Ah, bu iğrençti Alex. Şişeyi pirinçle doldurmamız gerekiyor. Bence bu kadar yeter. Şimdi kontrol edelim. Tamamdır, anladım. Ne anladın? Daha fazla pirinç mi? Hmm, belki de haklısın. Hadi onu şişeye dökelim. Daha büyük bir huniye ihtiyacımız var. Hazır. Daha fazlasına ihtiyacımız var. Oh, ne böyle? Pirinç mi? Harika. Döküyorum. Tüm şey pirinçleri doldurduk. Hazır Suzy. Bundan sonra paspasa ihtiyacımız olacak. Şimdi onu pirincin içine derine sokacağız. Ve test edelim. Oh, sallanmıyor. Hadi Alex çalışıyor. Harika. Eminim. Vay canına Alex sen çok güçlüsün. Tık, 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 tık. Vay ayıcık. nöbet tutuyorsunuz. Ben de TikTok'ta bir şeyler izleyeceğim. TikTok'ta yeni bir şey mi var? Vay be havalı bir video. Çabucak kontrol etmeliyiz. Ama bundan önce Suzy'yi gösterelim. Ha Suzy Kenis neredesin sen? Aa, sakız bu dünyadaki en lezzetli bir şey. Ve şimdi baloncuk şişireceğim. Hadi ama daha büyük. Vay canına bu ne böyle? Suzy hala onu patlatmadın mı? Hadi. Patladı. Kahretsin. Sakın içindeyim Alex. Neden yaptın bunu? Range <laughs> pardon. Neyse ara videoyu gösterelim. Bakalım kontrol edelim mi? Bu çok hoş bir şey. Ben de tam da İspanyolca sınavından başarısız olmuştum. Onu okay. test etmek için şimdi bunu kullanalım. Sorun değil. Şimdi yenmiş alıyoruz. Evet taze değil ama çöpleri çıkarırsınız. Birkaç kez daha çiğneyebilirsiniz. Hazır. Şimdi böyle yapıştırdık ve hayır işe yaramadı. Hayır bunu anneme nasıl göstereceğim? Tamam ağlama benim bir, bir fikrim var. Başka bir hayat yenisini biliyorum. Kötü bir notu böyle kaldıracağımızı biliyor muydun? İşte sıcak ütü bize yardımcı oldu. Baksana. Yüz düzen çok zekisin. <laughs> Teşekkürler. <gülüyor>